Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olympus Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Tatlı mı tatlı, şirin mi şirin.
Telefonları ve...
Biraz da minik, evet, bir kardeşimiz var. Sevgili Mevlüde Yıldız. Hoş geldin Mevlüdeciğim. Nasılsın?
İyiyim.
İyisin. Seni gördük. Bizler de çok iyi olduk. Bu güzel hafta sonunda bizleri yalnız bırakmadığı için ben çok teşekkür ediyorum sana. Evet, iyi misin?
İyiyim.
Evet, çok iyi görünüyorsun bence. Harika. Çok şık görünüyorsun bu arada.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim tabii ki. Ne yapalım şimdi Mevlüde ile sohbet edeceğiz ama Mevlüde böyle bir narin, bir naif, o kadar güzel konuşuyor ki.
Evet.
Harikasın Mevlüde, çok etkiledin beni.
Tatlı bir kızımız değil mi?
Çok tatlı maşallah maşallah. Allah nazarlardan saklasın. Bütün kardeşlerimiz çok tatlı.
Amin, evet.
Buraya gelenler biliyorsun. Hafta sonu böyle, hafta içi tamam program güzel gidiyor. Yine eğleniyoruz, yine güzel yemekler yapıyoruz, öğreniyoruz. Ama ben hafta sonlarını bir coşkuyla sunuyorum. Onları görünce hani derler içimdeki çocuk zaten hiç ölmedi.
Evet.
Daha da bir uyanıyor onlarla. Şimdi rica ediyorum arkadaşlarımdan malzeme listesini ekranda görmek istiyorum. Ve güveçte palamut yapacağız. Sevgili izleyenlerimiz, sevgili çocuklarımız özellikle sizler için geliyor. Bakın harika bir yemek. Güveçte palamut için kullanacağımız malzemelerimiz iki adet palamut balığı, pa balığı, balığı, balık derken ben böyle Karadenizler gibi.
Tamam. <laughs> Herhalde siz Gökhan'dan çok fazla şey yaptınız. Yanında konuşuyorsunuz. Ondan olmuş az bir proje.
Evet, sesçi arkadaşımızdan etkileniyoruz yani, olabilir.
<laughs>
Ee, iki adet palamut balığı, üç adet kuru soğan, beş adet biber, beş adet domates, bir tutam maydanoz, bir çay bardağı sıvı yağ, iki adet taze limon, bir e, tatlı kaşığı tuz, karabiber ve pul biber kullanacağız güveçte palamut için.
Harikasınız.
Sever misin balık Mevlüdeciğim?
Severim.
Severmiş bak, hep beraber. Şimdi ne yapacağız?
Şöyle.
Bir izleyelim bakalım usta nasıl yapıyor. Anlaştık mı?
İlk önce palamut balonu <laughs> şöyle yanımıza aldık. Şimdi sevgili izleyicilerimiz şöyle güzelce ilk önce soğanımızdan başlıyoruz.
Ağlamak istemiyorum. Ben uzakta duracağım. İki gözüm iki çeşme ağlayınca sonra arkadaşlar, yönetmenim özellikle böyle zoomluyormuş.
<laughs>
Ben fark etmiyorum tabii.
Zoomlamaz İsmail ya. Öyle mi yapıyormuş?
Öyle yapıyormuş. Tabii şimdi o an ekranlarını yeni açanlar diyecekler Ayşegül Hanım niye ağlıyor? Bir şey mi oldu? Usta mı onu üzdü?
Önce şöyle soğanlarımızı sevgili izleyicilerimiz şöyle piyaz şeklinde güzelce doğruyoruz. Ve güvecimizin altına seriyoruz soğanlarımızı. Bir adetini doğradık. Altına serdikten sonra şöyle bir adet de limonumuzu dilim şeklinde doğrayacağız. Onu da onun üzerine Şöyle güzelce.
Mevlüdeciğim bak görüyor musun ustamız ne kadar büyük balıklar avlamış bu sefer. Kocaman kocaman. Hangi denizden bunlar usta? Van Gölü'nden gelmedi değil mi?
Van Gölü denizinden geldi Ayşegül.
Ne zaman gittiniz Van'a? Hemen böyle geldiniz. Tabii şimdi artık teknoloji gelişti hemen böyle.
Gerçi bizim orada gölde değil de bizim orada ırmak var. Bizde inci kefalı biliyorsun Ayşegül Hanım. Dünyada e, tabii yok, palamut yok yani.
Evet, palamut yok ama size değil mi?
Alabalık var ama inci kefal balığı var. Palamut bizim orada olmaz. Bu Mardin'de <laughs> Mardin'de geldi Ayşegül Hanım.
Evet, Mardin'den geldi. Mevlüdeciğim yanıma gelebilirsin istersen.
Gel seni yanımıza alalım.
Gel bakalım öyle.
Mevlüt'ciğim sen yemek yapıyor musun canım?
Tabii yapıyormuş. Bir görsen evin bütün yemeğini Mevlüde hazırlıyormuş usta.
Yapıyor mu? <laughs>
<laughs>
Ya sen şu espriden öldürecek beni ya. Şöyle sevgili izleyicilerimiz, soğanı doğradık. Altına serdikten sonra üzerine limon ve domatesi de serdik. Ve devam edeceğiz. Şöyle bir adet daha soğanımızı
Mevlüde dikkatli izle. Biraz sonra sana soracağım neler yaptık diye, tamam mı? Şöyle bakabilirsin hatta hangi malzemeler var.
tekrar şöyle üste gelecek şekilde soğanımızı ilave yapıyoruz. Evet. Sen de böyle soğan doğrayabilir misin? He?
Zaman.
Tamam.
Zamanla her şey olur usta. Biraz Mevlüdeciğim büyüsün, tamam mı? Sonrasında inşallah o da ne yapacak? Güzel güzel soğan doğramaya başlayacak tabii ki.
Şöyle birkaç tane de sevgili izleyicilerimiz şöyle Ayşegül Hanım'ın vazgeçemediği rüyasında gördüğü acı biberlerden bir iki tane alalım. Onu da bir içine atalım. <laughs> Şöyle güzelce.
Evet, bu arada şimdi biz e, Van'dan gelen telefonumuzla Süleyman Bey'le konuşurken o arada Mevlüde'ye soracaktım ben ama tabii ki unutmadım.
Kırmızı biber renk veriyor.
Mevlüdeciğim e, sekiz yaşındasın, öyle değil mi?
Evet.
sekiz yaşındasın. Biz sohbet ettik biraz biliyorsun yayına girmeden önce. Mevlüde ilkokul bire gidiyordu. Şimdi kaça geçti?
İki.
ikiye geçti. Karne nasıldı Mevlüdeciğim?
Güzeldi.
Güzeldi. Sorabilir miyim notlarını?
E, iki tane dördü vardı. Hepsi beşti.
Harikasın. Acaba, evet, acaba e, senin dört olan derslerin matematik ve Türkçe miydi? <laughs> Genelde öyle olur ya, benim de öyleydi. İlkokuldayken dört gelirdi matematik ve Türkçe niyeyse. Ama diğer bütün derslerim beşti.
Beş.
Ama önemli değil, ikinci sınıfta hepsini beş yapacağız. Öyle değil mi?
Evet.
Tebrik ediyorum seni. Gayet güzel bir karne getirmişsin. Aferin sana.
Evet sevgili izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi biberlerimizi de güzelce güvecimizin altına serdikten sonra şöyle tekrardan son aşama olarak da şöyle bir tane domatesimizi de güzelce halka şeklinde doğrayacağız. Onu da şöyle üste gelecek şekilde güzelce ilave ettikten sonra ve şimdi sıra geldi balığımızı temizleme. Balık. Değil mi Ayşegül Hanım?
Balık. Evet, balıkları şu an temizliyoruz.
Evet şöyle güzelce bıçağımızla sevgili izleyicilerimiz Şöyle bir alalım.
Bakamıyor musun? Tamam, biz bakamıyoruz usta, lütfen böyle.
Tamam.
Biraz çabuk lütfen. Böyle de gel, biz şöyle geçelim. Biz seninle sohbet edelim he. Ne yapalım?
Bilmem.
Evet, şimdi güzel bir karne getirmişsin eve. Harika. Tabii ki ailen çok sevinmiştir. Öyle değil mi? Kaç kardeşsiniz?
İki.
İki kardeşsiniz. Abla mısın? Küçük müsün? Ablan var mı? En büyükleri kim?
En büyüğü benim.
Sensin, harika.
Bir telefonumuz varmış.
Evet, bak bir telefonumuz varmış. Alo der misin Mevlüde? Hadi alo de.
Ara.
Selamünaleyküm Ayşegül Hanım.
Ay, aleyküm selam Sevim Hanım, nasılsınız?
Ben iyiyim, sağ ol. Sizler nasılsınız? Yüzüncü programınızı kutluyorum. Yüz birinci daha doğrusu.
Çok teşekkür ederiz Sevim Hanım. Allah razı olsun. Trabzon'dan arıyorsunuz. Ne kadar güzel bir memleketten arıyorsunuz bizleri öyle.
Öyle öyle.
Şöyle bir balık der misiniz bize?
Nasılsınız?
Bugün balık yapıyoruz. Ee, Trabzon şive, Karadeniz şivesiyle.
Aa, benim Türkçem çok düzgün diyemeyeceğim.
<laughs> Tabii ki Türkçeniz çok düzgün, onu diyecek bir şey yok ama böyle hani biliyorsunuz artık bizler ne yapıyoruz? Mesela ben de e, Mardinliyim biliyorsunuz. Lehçe bazen fark edebiliyor. Biraz daha böyle doğu şivesiyle konuşabiliyoruz bazen. Ama Karadeniz şivesini de biliyor olmanız lazım.
Yok, ben e, böyle konuşmuyorum.
Ben sizin yerinize söyleyeyim o zaman, balık. Söyleyin, tekrar edin. <laughs> Tabii ki şaka yapıyorum Sevim Hanım. Nasılsınız? Nasıl gidiyor? Havalar nasıl Trabzon'da?
Ee, çok sıcak burası da, nem var biraz da.
Evet,
Ben programımızın devamlı izleyicisiyim. Dün de çok aramıştım, düşüremedim. Notlarımı da hep almıştım. Köfteli yelpaze, patates, çiftlik çorba, yeşil mercimekli bulgur, ıspanaklı minik işler, revani. Ee, bütün
harikasınız.
Evet, bütün programı not almış.
notlarımı almıştım yani.
Harikasınız Sevim Hanım. Çok teşekkür ediyoruz tabii ki.
Hemen hemen bizim yüz tane programı not almış değil mi Ayşegül?
Ama e, evet, gerçekten <laughs> yüz programı not almış gibi olmuş gerçekten Sevim Hanım.
<laughs>
Çok teşekkür ediyoruz. E, tabii ki Sevim Hanım nasip kısmet meselesi. Önümüzdeki günlerde inşallah hediyelerimizi çoğaltacağız.
Evet.
Güzel sürprizlerimiz var tabii ki. Onların hazırlığı içerisindeyiz. E, düne kısmet nasip değilmiş. Bugüne beraber işte konuşmak nasipmiş.
Tabii ki, tabii ki.
Çok teşekkür ediyoruz bu arada.
Ben teşekkür ederim. Ben e, program sonrası sizle görüşmek istiyorum.
Tamam, şöyle yapalım Sevim Hanım. Telefonunuzu bırakın rejideki arkadaşlara. Ben sizi söz veriyorum arayacağım, tamam mı?
Teşekkür ediyorum. İyi programlar.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, Allah'a emanet olun.
Abdullah Usta'ya selam.
Aleyküm selam, başım gözümsün, Allah razı olsun.
Evet, çok teşekkür ediyoruz sevgili Sevim Hanım'a da.
Maşallah göre de Ayşegül Hanım bütün programları not almış.
Evet, bütün yemekleri not almış, doğru. Ben mesela şimdi sorsanız bana çarşamba günü hangi yemeği yaptık diye belki hatırlayamam.
Evet, aynen öyle.
Bravo, gerçekten tebrik ediyorum Sevim Hanım'ı da.
Evet, artık bakabiliriz Mevlüdeciğim. Şu an bir problem yok. Kesim, kesme biçme işlemi bitti. Şimdi artık işin keyifli tadı baş, keyifli yönü başlıyor.
Evet, şöyle ben biraz
Şu an güvece balıklarımızı koyacağız inşallah. Neler yapıyoruz bir daha bir hatırlatalım. Ekranlarını yeni açan izleyenlerimiz için güveçte palamut yapıyoruz. Bakın malzeme listemiz ekranlarınızda görüyorsunuz zaten.
ortalığı bir toparlayayım.
Güvecimizin e, en dibine soğanlarımızı doğradık koyduk. Onun üzerine de ne yaptık? Domates ilave ettik tabii ki. Sonrasında biberlerimizden işte sivri biber, charleston biber, biraz da kapya biber, karışık biber. O şekilde doğradık. Üzerine yine domateslerimizi, bir adet domatesimizi halka şeklinde doğrayıp koyduktan sonra palamut balıklarımızı temizledi ustamız tabii ki. Ve şimdi sıra balıkları güvece koymaya geldi. Tamam mı Mevlüdeciğim?
Tamam.
Ne yapmışız? Sen de bir anlatır mısın benim gibi? Ne koymuşuz güvecin en, e, en başında, en dibinde? Ne var? Soğan, üzerine domates, üzerine biber, yine domates ve
Balık.
Mevlüt'e hiç sesin çıkmıyor.
balık.
Niye sesin çıkmıyor?
Mevlüde çok naif, çok böyle kibar, ince.
Ver.
Çok tatlı bir kızımız maşallah.
Limon da koymuştuk.
Ah, evet, harikasın.
Bak.
Limon da koymuştuk, o biliyor.
Niye unutuyorsunuz Ayşegül Hanım limonu? Bak. Biz unuttuk, o unutmamış. Görüyor değil mi?
Ya belki ben balıkta limonu sevmiyorum ya, gözümden kaçmış olabilir.
<laughs> Evet, biz onu e, biliyorsun aklımıza gelmedi ama üstte kalacağı için balık sıkıntı yok.
<laughs> Hiç problem yok, hiç problem yok kesinlikle.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz, dört adet de, yani dört diş de sarımsağınızı içinde atarsanız daha güzel bir lezzet tat verir. Ve şöyle balığınızı ortadan ikiye kesip güvecimizin şöyle kenarlarına doğru diziyoruz. Alta ne yaptık? Soğanımız, onun üzerine limonlarımızı, onun üzerine tekrardan soğan, biber, domates güzelce serdikten sonra dört diş sarımsağımızı da içine ilave ettikten sonra şöyle güzelce şu anda balığımız hazır sevgili izleyicilerimiz.
Evet, harikasınız.
Teşekkür ederim Ayşegül Hanım.
Rica ederim, ben teşekkür ederim.
Şöyle ben bir tane geniş bir tabak alayım. Pardon, şuradan.
Tabii ki buyurun.
Şimdi sevgili izleyicilerimiz, bütün malzememizi hazırladık. Gördüğünüz gibi güvecimize koyduk. Şimdi sosunu sıra sosunu hazırlamaya geldi. Şöyle, evet.
Burası çok önemli. Yemeğe lezzetini veren en güzel şey nedir biliyorsunuz? Yemeğin sosları. Onlara çok dikkatli bir şekilde ne yapacağız?
Sosları, evet.
İzleyelim, böyle öğrenelim ki yemeklerimiz güzel olsun. Evet.
Şöyle yeterince bir tuzumuzu, sıvı yağımızı geniş bir kaba aldık. Şöyle az bir şey de bir karabiberimiz. Karabiber balığa çok yakıştığı için ve ayrı bir lezzet tat verdiği için sevgili izleyicilerimiz fazla kullanabilirsiniz.
Karabiber.
Şöyle Ayşegül Hanım'ın vazgeçemediği, rüyasında sayıkladığı pul biberimizden de az bir şey atalım.
Tabii çok acı olmayacak. Çok acı olmayacak usta. Hafta sonları aslında biz biberi tamamen de çıkarsak çok iyi olur. Biberi sever misin?
Evet, yok, çok fazla zaten atmadık.
Ben seviyorum.
Evet, çok az böyle seviyorsun ama tabii çok da acı yemiyorsundur.
Evet, şöyle bir,
Acısız seviyorum.
Evet.
hatta güzel kızımız için ne yapabiliriz? Şöyle az bir şey de Kekik atalım. Daha güzel bir tat versin.
Evet.
Şöyle.
Kekik balığa yakışır mı usta?
Evet, yakışır.
Ben hiç denemedim.
Çok güzel. O da bir tat verir.
Ama çok iyi biliyorum. Kişniş harika. Bundan önce söylemiştim. İnşallah onu ilerleyen günlerde ben hatır, hata ben de hatırlatmıyorum size aslında.
Evet.
Kişnişi de böyle mutfağımızda bulundurursak çok iyi olacak. Özellikle balığa çok güzel yakışan bir baharat kişniş.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz, hazırladığımız sosumuzu da gördüğünüz gibi şöyle balığımızın üzerine döküyoruz. Ve az bir şey bir su versek yeterli olacak. Çok fazla olmasın. Şöyle az bir şey de suyumuzdan şöyle üzerine döktükten sonra
Evet, ustamız ne yaptı? Suyu balığın üzerine döktü. Şimdi soğan doğrayacağız ama kısa bir reklam aramız var.
çok çok fazla değil, sadece şöyle, ondan sonra direktmen ne yapacağız?
Tamam, hemen soğanları koyalım. Sonrasında reklama gidiyoruz.
Ve tamam, şöyle sevgili izleyicilerimiz, az bir şey soğan üzerine koyduktan sonra robotumuzda pişirmeye bırakacağız.
Evet, harikasınız. Yine.
Balığımızı alacağız.
Evet.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz,
Şöyle ne yapalım? Kapağını kapatalım.
şu anda balığımız hala kaynamaya devam ediyor.
Evet.
Harika bir şekilde paluk.
Paluk.
<laughs>
Güveçte paluğumuz şu an hazır. Dumanı tütüyor. Bakın dumanı tütüyor. Muhteşem. Bir daha sorayım Mevlüt'e neler koymuştuk içerisine, hatırlıyor musun? <laughs> Ben tek. Evet, hadi söyle bakalım ne koyduk?
Limon, ba barık,
Evet, limonu hiç unutmuyoruz. Evet. Balık, başka?
e, biber,
Doğru, biber,
şey, domates ve e, soğan.
domates, soğan. Evet, soğan. Yalnız soğanı şu şekilde gösteriyoruz. <laughs> Soğan.
Unuttum.
<laughs> Harikasın, harikasın, muhteşemsin.
Adını unuttum.
Evet, öğrenmişsin artık. Bak ne kadar güzel. Bugün e, güveçte balık yapmayı öğrendin. Ondan sonra ıspanaklı börek yapmayı öğrendin. Değişik bir çorba var orada. Öyle değil mi? Onda biraz da tadına bakacağız beraber. Ben zaten çocuğum.
Evet.
Evet. Şimdi bir iki tane de böyle bir iki tutam da ne yapalım? Maydanoz. Palamut balığımıza.
Balık. Gökhan'ım, bunlar senin eserin. Nasıl alıştırdın böyle balık balık balık? Değil mi Ayşegül Hanım?
Evet.
Bunlar hep Gökhan'ın yüzünden oluyor ya.
Memleketimizin her yeri güzel. Her bölgemizin biliyorsun.
Aynen, aynen öyle, evet.
Tamam, yeter sevgili Mevlüdeciğim, yeter. Şöyle ağaçlarımızı şöyle koyalım kenara yine. Maydanoz ağacımız ve dereotu ağacımız.
Çok güzel oldu.
Teşekkür ederiz. Senin eserin bunlar. Senin sayende güzel oldu.
Hangi oyunları oynuyorsunuz diye soracaktım ben. Bu arada süsleme girdi araya.
Hmm, saklambaç, ebelemeç.
Ebelemeç, başka?
Yağ satarımı biliyor musun?
Yağ satarım. Nasıldı yağ satarım? Bir söylesene. Onun bir tekerlemesi vardı.
Yağ satarım, bar satarım, ustam ölmüş ben satarım, ustamın ölmüş sarıdır, zaksamım bismillah'dır, damak sumak
Nasıldı? Anlamadım. Duymadım bile. Böyle tane tane. Bir daha söyle. Yağ satarım, bal satarım.
Yağ satarım, bar ay, yağ satarım, bar satarım, ustam ölmüş ben satarım, ustamın ölmüş çağrıdır, zaksamam bismillah'dır, sen bak uzun baktın akana iyi bak.
Şöyle de. Güzel yemekler hazırladık yine. Bu güzel yemekleri ne diyoruz? Evinizde hazırlayın. Huzurlu sofralarda tüketin inşallah. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz.
Evet, yine güzel bir günün sonuna geldik. Sizinle geç ayrılmak istemiyoruz sevgili izleyicilerimiz. Yarın görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı akşamlar.